Herkese merhaba. Bugün sizlere GO-DES araç içi telefon tutacağını tanıtacağım. Çiftli ızgara klips sayesinde aracınızın havalandırma ızgarasına kolay ve güvenli bir şekilde sabitleyebilirsiniz. 4 ayaklı ızgara klips dizaynı araç tutucuyu daha stabil tutar. Darbelerden ve sarsıntıdan asla etkilenmez. 360 derece dönebilen oynar başlığı sayesinde cihazınızı araç içerisinde istediğiniz şekilde kullanabilir ve kontrol edebilirsiniz. 360 derece dönebilen ayarlı boyun dizaynı sayesinde cihazınızı yatay veya dikey olarak istediğiniz şekilde konumlandırabilirsiniz. Ürünle beraber gelen metal plakayı telefon ile kılıf arasına yerleştirerek telefonunuzu tutucunun güçlü mıknatıs yüzeyine sabitleyebilirsiniz.